Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Piggy'ye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Piggy'deyiz tekrardan ve bugün Chapter 2'yi bitirmeye çalışacağız. Play tuşuna basalım kardeşlerim. Teşekkür ederiz. Yanımızda ekibimiz var. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Play tuşuna 5. kişi kim?
Biri 5. kişi basmadı.
Şaka.
Jaco, Jaco bas, bas artık, bas artık şuna Jaco.
Caner neredesin?
İnternetim gitti.
İnternetin gitmez. Böyle chapter'ları bitire bitire oyunun sonuna getireceğiz. Bot seçildi. Hadi bakalım girelim. İstasyona şu anda giriş yaptık arkadaşlar. Şu anda bir istasyonda bir monster görüldü filan tarzı şeyler deniyor. Geçin onları. Şimdi garaja gideceğiz arkadaşlar.
Garaja gidin deniyor.
Yani garaja gidebilmemiz için anahtarı bulmamız lazım. Hadi bakalım dağılın. Hemen şu işi bitirelim. Bak kırmızı anahtar bilmem ne şey. Şu şeyi atlama Tedor, geçenki yaptığın gibi.
Hey, tamam.
Kırmızı nerede kilit?
Yeşil nerede?
Turuncu nerede?
Yeşil nerede?
Kırmızı kilit ikinci yani alt katta.
Yeşil nerede?
Yeşili bilmiyorum. Turuncu nerede?
İkinci alt kat.
Aa, Piggy geldi, Piggy geldi. Aa!
Turuncu yok.
Arkadaşlar Piggy geldi, ölüyorum. Bir dakika, ölmüyor.
Turuncu.
Ölmüyormuş. Tamam. Ölmüyormuş.
<laughs> Abi savaştayım ölüyorum.
Ama öleceğim galiba.
Turuncu kilit gören çığlık atsın.
Arkadaşlar Piggy geliyor. Şaka.
Atladım önüne kaç kardeşim ben. Kendimi feda ettim.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah.
Öldüm, öldüm.
Ya ne yaptın ki? Ne
Ya önüme çıktı.
Kankam ne yaptın?
yaptın?
Önüme çıktı. Önüme çıktı. Ne yapayım?
Benim ihtiyacım purple mı? Pil var.
Yalnız hayır. Turuncu buldum. Turuncu nereye? Abi turuncu buraya açıyormuş. Şimdi gördüm senin de. Aga be.
Sen, Volkan atlama oraya.
Oraya atlarsınız da ölüyorsunuz.
Aa.
Purple nereye açıyor?
Soda moda oraya atlamıştı maalesef.
Purple ne?
Ne?
Sonra diyor ki susanmıştım. Burada geziyor bu.
Abi merhaba. Merhaba.
Ay, Tedor ölmüyormuş muydu? Tedor yaşıyor.
Yo. Purple nerede arkadaş?
Ona at, o purple kasa açar genelde. Kapı açmaz. Selen de öldü.
Hayır. Hayır.
Selen de Piggy vurdu şu anda. Volkan Bey ile Tedor kaldı.
Volkan kardeşim.
Tedor o kilit işine yaramaz.
Bu mu?
Evet o yarar. Ama
Onu gerek vazgeçtim.
arkadaş seni şu anda yok etti.
Volkan git öl.
Volkan Bey gitsen de yeşil sıvıya atla, hayatına son ver bence.
Kardeşim delikanlı gibi öl bence.
Evet, yeşil sıvıya şu anda adımını atar atmaz şu anda eridi. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda ikinci denemedeyiz. Bakalım şimdi neler olacak. İlk deneme çok kötü oldu. 2 dakikada Piggy bizi halletti. Bu sefer anahtar kilitlerinin yerini az çok biliyoruz. Belki bir şansımız olur. Şimdi dağılmamız lazım gençler. İlk katı araştırın.
Ben nazır ve münazır bir şekilde konuşarak
Kırmızı, kırmızı, turuncu.
bulacağım anahtarları.
Yeşil bilmem ne anahtarı bularak abi. Şurada direkt iki anahtar çıkıyor.
Ben kırmızının yerini biliyorum, ona gidiyorum.
Turuncunun yerini biliyorum, o yüzden turuncuyu aldım. Karşı tarafta turuncu var.
Keko.
Orada kırmızı vardı.
Karşıya açıyorum.
Al onu.
Keko bana yaklaş.
Ver onu. Ver onu diyeceğim de. Caner gel buradan. Gel.
Bir dakika.
Gel gel.
Bunun üstünde
Ya kırmızı kimdeyse gelsin. Gel.
bir yer aç. Aa, burası açıldı. Ulan burası tek burayı mı açıyormuş? Turuncu hiçbir işe yaramıyormuş ya.
Ah! Şey pigi pigi pigi.
Dur ben ona fake atarım.
Feda
Biri öldü.
Ya gel şuraya.
ettim kendimi.
Kim öldü?
Anahtar var. Gel şuraya.
Ben.
Caner öldü. Anahtar var sende. Aşağı inmen lazım.
Bir yer açmanız lazım.
Nereye gideceksin?
Bir yer açmanız lazım.
Beni takip mi etmesen acaba?
Nereye gideceğimi söylemedin.
Gel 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 gel. Gel.
Lazer var burada.
Volkan açtı bir. Volkan kapıya dayan. Kapıya dayan. Öyle açılıyor. Gel.
Burada şey var burada.
Gel Efe.
Açık mavi.
Abla çok korkuyorum.
Kırmızıyı açın lan. İleride.
Tamam açacağız. Gel.
Yürü yürü yürü.
Çok korkuyorum.
Yürü yürü yürü. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Piggy o, piggy o.
Bak.
Aç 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 aç.
Bu neymiş?
Aç burayı.
Bu neymiş?
Aç aç aç.
Bu ne?
Aa çekici al, çekici al, çekici al. Bende şey var, odun var.
Bu turuncu işimize yaramıyor mu?
Odunla açılan yer vardı.
Turuncu da yarar.
Vay, turuncu işe yaramıyor.
Turuncu bende.
Turuncuyu açtım ben. Açtım turuncu.
Açtın mı? Odunu zehire koyacağım şimdi de. Piggy'ye yakalanmadan çıkabilirsem.
Odunluk bir işimiz yok ya. Yukarı doğru çıkmam lazım.
Zehirli yere koyuyoruz ya odunu.
Açık mavi anahtar kimde? Piggy'nin sesi geliyor bir yerden. Gelin yukarı, yukarı gelin.
Geldim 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 geldim.
Purple çıktı. Purple işe yaramıyor. Kasa açıyor.
Purple.
Purple kasa açıyor da. Açık mavi anahtar kimde?
Kasas. Açık mavi anahtar aşağıyı açtı Volkan. Volkan nerede anahtar?
Hayır, burada da var. Açık mavi anahtar burada ha ya. Volkan öldü herhalde.
Ah.
Volkan öldüyse.
Bak odunu buraya koyacağız.
Piggy.
Hayır, odun burada zaten.
Piggy bana geliyor. Piggy bana geliyor.
Aa.
Ya açık mavi gördüm.
Odunla açılan neresi var?
Açık mavi burada. Hayır, yeşilmiş bu.
Burada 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 açık mavi burada. Yukarıya açacağım.
Yeşil gerekiyor mu?
Bilmiyorum. Bir fikrim yok.
Duracell pilim var.
<coughs>
Pili nereye takıyoruz?
Duracell'i al gel. Bilmiyorum. Ben açık mavi.
Açık mavi lazım bize.
Nerede açık? Ben de açık mavi.
Piggy benim peşimde, siz oynayın.
Aşağı in, aşağı. Gel aşağı.
Aşağı mı?
Piggy beni kovalıyor.
Yeşil anahtar da buradaymış.
Piki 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 piki.
Yürü yürü yürü. Yeşil anahtarın yerini de biliyorum zaten.
Beni takip ediyor, siz oynayın.
Gel gel. Aç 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 aç. Güzel güzel güzel. Pili bir tanesini buraya takıyoruz. Bir tane daha lazım. Duracell.
Aa, sarı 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 anahtar.
Sarı anahtar.
Şey kasanın anahtarı yukarıda.
Al sen bunu, sen al. Bunu sen alsaydın keşke. Sana veremiyorum.
Ne?
Kasa vardı. Şurada ne var?
Bu tarafta bir şey var mı? Yok. İngiliz anahtarı bulmamız lazım. Sarı anahtar neredeydi ya?
Gel gel, sarı kasa da yukarıda olması lazım.
Yok yok, kırmızı açtığımız yer.
Ha o zaman gel.
Biliyorum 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 yeri.
Mutfağın oradan gideceğim.
Arkadaşlar bu hala beni kovalıyor, haberiniz olsun.
Okey okey, no don't problem.
Farkındayım.
No problem.
No problem. Biz şu an çalışıyoruz.
Tam ben de çalışıyorum.
Beyaz anahtar. Beyaz anahtarla ana kapının şeyini açtım. İngiliz anahtarı kaldı sadece. Yeşil anahtar lazımdı. Şurada hemen şunu da alayım.
<gasps> Beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni
Selen kaç kaç.
Neredesin,
Selen
kovalıyor, beni kovalıyor, beni
neredesin, neredesin,
orası orası.
kovalıyor.
Orası çıkmak sokak Selen.
neredesin, neredesin, neredesin?
Selen gözümün önünde can verdin.
Bilmiyordum.
Hayırlı olsun. Abi şimdi yeşil anahtarı görüyorum. Oraya gitmem lazım ama piggy.
Piggy'yi biri çeksin kendine. Bir şey yapma.
Çekiyorum şu an.
Çek çek. Hayır çekmiyorsun. Abi burada. Burada burada.
Ha dur. Gel bebeğim gidiyoruz.
Onu al kendine.
Gel aşkım.
Gel onu. Ha, çek onu.
Çekti çekti.
Ben yeşil alıyorum şimdi. Oyala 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 oyala. Yeşil aldım. Yeşil kapıyı bulacağım şimdi.
Aşkım gel basket oynayalım.
İngiliz anahtarı kaldı. İngiliz anahtarını yaparsak okey.
Bitti.
Piggy seni çok sevdiğimi söylemiş miydim?
Aa, İngiliz anahtarı çıktı. İkinci pili de açayım.
Seni çok seviyorum Piggy, sal beni.
Pili ne yapacaksın?
Bir yer açılacak bununla da galiba. Dur bakayım.
Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Piggy'ciğim, canım,
Bu ne lan?
Bidon.
seni çok seviyorum.
Bu bidonla ne yapacağım?
Lütfen, lütfen git benden.
Bilmiyorum. İngiliz anahtarını al bence.
Bidon verdi abi.
Belki bence fantezi aramayalım.
İngiliz anahtarıyla direkt kaçabiliyoruz mu şu an?
Ne oldu lan?
Şu an kaçabiliyoruz mu?
Bence açarsın. Bilmiyorum.
Bir deneyeyim.
Dene. Bak.
Aşkım sal beni.
Şşş.
Bebeğim.
Açıyorum galiba.
Hadi Berke abi yaparsın.
Kaç kaç kaç. Hurry hurry find. Aa, gaz lazım diyor.
Nerede
Gaz lazım diyor. Şeyde benzin.
gaz?
Aşağıda bir yerde yok. Nerede bıraktım? Şeyde bıraktım.
Kıramıyor muyum?
Çek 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 çek, ben biliyorum yerini. Sonra arabaya gideceğiz, bineceğiz, kaçacağız. Şeyde abi.
Arabanın benzini yok.
İşte benzin buldum.
Ben öldüm arkadaşlar.
Tek ben mi kaldım? Abi son parça. Neredeydi o? Sen nerede? Arkamda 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 gel.
Buralarda bir yerde, buralarda bir yer. Orada orada gördün gördün belki.
Gördüm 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 ama arkamda.
Tamam oradan dön, tekrar git oraya.
Yapma yapma Piggy. Piggy anlaşabiliriz. Ya Piggy ya. Ya.
F2 de yemiyor.
No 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 no.
Aldın mı bidonu?
Aldım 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 aldım. Sadece çıkışı bulmam lazım. Çıkış. Çıkış nerede çıkış? Çabuk çabuk çabuk.
Nerede?
Bahçeye çıkman lazım. Bahçeye çıkman lazım.
Bahçe değil, bahçe değil. Burası.
Basket sahası işte.
Bura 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 bura. Al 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 al. Tamam. Hadi gidelim. Gaza.
Vallahi bitti.
Easy. Easy peasy. Yo yo escape. Yeah yeah. Chapter 2 çok hızlı bir şekilde bitirdiğimiz için arkadaşlar Chapter 3'ü de yapacağız. Bakalım Chapter 3'ü de aynı hızla bitirebilir miyiz bilmiyorum. Ama Chapter 2 daha kolaydı öbür haritalara göre. Şimdi galeri. Ha, galeri bayağı sıkıntılı. Galeriyi oynadık ama eşyaların yeri hakkında bir fikrimiz yok. Şu ana kadar biz House'u bitirdik, Station'ı bitirdik, First bitmişti. Öbürlerinin sonunu getirememiştik.
Hospital'ı bitirdik.
Onu da bitirmiştik galiba. Neyse, hepsini sırayla oynayacağımıza söz vermiştik size arkadaşlar. Siz geçenki videomuza 8000 like atmışsınız. Sizden 10.000 like bekliyorum. 10.000 like gelirse serinin devamı gelecektir. Roblox serilerimiz hızla devam ediyor. Chapter 3'ten devam ediyoruz. Gelsin bakalım. Aa, burası sıkıntılı ya.
Bu neymiş?
Zombili bölüm ya. Zombi pigiler etrafımızı kuşatmışlar. Arabayla kaçtık ya en son.
Hmm.
Arabayla kaçıp galeriye sığınıyoruz. Ve galeride bakalım yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım. Kütük buldum.
Abim
Kütük buldum. Kütük şuraya açıyordu diye hatırlıyorum. Yok, buraya aç. Kırmızı anahtar bulmanız lazım. Kırmızı, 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 kırmızı.
Purple nereydi?
Kırmızı. Kırmızı anahtar.
Purple
Buldum, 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 buldum. Açıyorum, açıyorum.
Purple'ı bilmiyorum. Yukarı çık.
Piggy has woken up.
Gene.
Piggy uyandı. Gözlüklü Piggy geliyor.
çıktım. Arkada.
Geliyor. Purple genelde.
Anahtar çıkmıyor.
O biri öldü, biri öldü.
Öldüm arka. Merdivende direkt karşıma çıktı ya.
Birinin kafasına vurdu ama.
Aa!
Kusura bakma.
Kırmızı var işte Berk abi.
Piggy öldü. Yo, ölmemiş.
Piggy mi öldü? Nasıl öldü?
Ölmemiş, ölmemiş.
Nerede öldü? Nasıl öldü? Niçin?
Ölmemiş. Ben de bug'a girdi bir an.
Neredeyim? Piggy geliyor, Piggy geliyor, Piggy geliyor. Piggy geliyor, Piggy.
Sakin ol.
Sakın, sakın. Piggy'yi çekin. Piggy, Piggy.
Piggy hiç anahtar arıyorum şu an.
Gel.
Piggy pusu atıyor şu anda.
Gel mi?
Çektim. Çektim.
Pusu atıyor, pusu atıyor.
<laughs> Gel.
Pusu, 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 pusu.
Gel küçük küçük.
Oh my god. Oh, burada.
Annem de içeriden selam bağırma diye bağırıyor. Anne
Yukarı, yukarı. Yukarı. Yukarıya açtım, yukarıya açtım, yukarıya açtım. Purple, purple yukarıda.
yukarıya açtın mı?
Purple yukarı. Purple'cı. En yukarı çıkman lazım.
Ben şu an Piggy'yi üstüme çekiyorum arkadaşlar. Rahat oynayın.
Purple, purple. Neredesin purple?
Caner, Caner, Caner. Aa, öldüm.
Çok güzel öldün ha.
Peki nerede? Öbür Piggy arkadaş.
Piggy aşağıdaydı.
Purple yukarı çıkacaktım. Purple burayı değil. Purple. Purple satma Purple. En yukarı çıkacaksın.
Canım.
Purple sattı galiba.
Sattı.
No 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 no. Down, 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 down.
Lan ne satması? Push peşimi bırakmıyor.
No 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 no. No no. No! Fake attı.
Ol bu.
Fake attı. Za kapıyı açamıyor. Aa, Purple burada. Yes yes Purple. Yes. Yes my friend. Yeah yeah yeah. No no no. Yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah. Go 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 go.
Kırmızı da var orada bak.
Aç. Bu ne lan, kemik.
Şeye veriyorsun, köpeğe veriyorsun, köpeğe veriyorsun.
Köpek. Köpek nerede? Köpek. Kim?
Aşağıda, en aşağıda. Merdivenin altında.
Kapı. İyi, kapıda zorlanıyor bak. Kapıyı üstüne kapatınca.
Merdivenin dibinde bak.
Bu mu?
Evet.
Al. Ne yapıyor bu?
O gidip Piggy'yi bayıltıyor.
Harbi mi?
Baga girmeseydi keşke.
Bug'a girdi abi. <laughs> Hah, bayılttı. 20 saniye.
Aa bak 20 saniye yok. O senin dostun.
20 saniye.
Ay, yiyor mu Piggy, ne yapıyor?
20 saniye. I don't know.
Yukarıda kırmızı vardı belki. Kırmızıyı açtın mı?
Kırmızıyı açmadım. Turuncuydu o, gördün.
Tabii. Hayır hayır.
Şunu aç.
Kırmızı görmüyor musun?
Dur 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 dur. Uyandı uyandı yine. Bu açık mavi nereye açıyordu ya?
Önünde. Yeşil.
Tek başıma yapabilecek miyim ya? Bir de şurası.
Hadi bakalım.
Yeşil nereye açıyor? Tek ben kaldım hayatta.
Bak Piggy'yi gördün.
Aha.
Merdivende.
Kapıyı kapattım mı? Sıkıntı yok. Zorlanıyor kapıda. Bu katta yok galiba. İkinci kata çıkayım. Sarı var. Burada şey var. Kırmızı. Buradan şeye girdik.
Turuncu turuncu alttaydı turuncu.
Turuncu altta. I know. Where is? Yes, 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 yes.
Birisi turuncu.
Bu ne, bu ne? Bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne lan? Ne bu bu? Bu ne? Ne bu? La! Bu. Bu ne? Bu ne? Bilinmeyen.
Matruşka mı?
Bilmiyorum, bilinmeyen bir yumurta tarzı bir şey. Yeşil buradaymış. Yeşil nereye bıraktım ben?
Yukarıda turuncunun yerine bıraktı.
Şurada galiba.
Evet.
Gelme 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 gelme. Oba. Tamam tamam. Güzel. Harikayız. Ah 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 ah.
Sarı. Aga be.
Yalnız çok güzel gittik. Bu arada yumurtayı oraya bırakmamız gerekiyormuş. Sonradan yeşili açtıktan sonra gördüm. Evet arkadaşlar, bir Piggy bölümünün daha sonuna geliyoruz. Bugün Chapter 2 ile Chapter 3'ü oynadık. Chapter 2 bitti. Chapter 3'ü de tam böyle ucundan kaçırdık ama olsun. Sonraki bölümde Chapter 3'ü de geçeceğiz. Chapter 4 ve son chapter'a kadar ilerlemeye çalışacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Yine Roblox Piggy videolarının devamı için 10.000 like bekliyoruz sizden. 10.000 like gelirse serimiz hızlıca devam edecektir. Hepinizi çok seviyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.